Merhabalar sevgili çocuklar, nasılsınız? Umarım bu hafta çok güzel, çok enerjik ve çok sağlıklısınızdır. Sevgili çocuklar, bu hafta sizlerle birlikte Hayat Bilgisi dersinde mevsimlere uygun giyiniyorum konusunu işlemiştik. Hatırlıyor musunuz? Sevgili çocuklar, sizce mevsim şartlarına uygun giyinmek önemli midir? Peki neden? Evet çocuklar, hava şartlarına uygun olan kumaşlardan hazırlanmış kıyafetler mevsimine göre seçilerek giyilmeliydi. Yazın terletmeyen, kışın üşütmeyen kıyafetler tercih etmeliydik. Açık renkler yazın, koyu renkler ise kışın giyinmeliydi. Peki bunun nedeni neydi çocuklar? Harikasınız. Çünkü yazın güneşin zararlı ışınlarını açık renkler vücuttan uzak tutmaktadır. Kışın ise güneşe daha çok ihtiyacımız olduğundan güneş ışınlarını emen koyu renkli giysiler giyinmeliydik. Sevgili çocuklar, unutmayalım. Üşümek kadar terlemenizin de hastalanmamıza neden olabileceğini unutmuyoruz. Harikasınız. Haydi sizlerle birlikte konumuzla ilgili birkaç tane test çözelim. Hazır mısınız? Sevgili çocuklar, soruyu okuyorum. Hangi çocuk ilkbahar mevsimine uygun giyinmiştir? İlkbahar mevsiminde havalar yavaş yavaş ısındığından vücudumuzu çok terletmeyen, aynı zamanda da çok üşütmeyen kıyafetler tercih etmeliydik. Bu durumda cevabımız hangisi olur? Harikasınız. B şıkkı. Bir diğer soruyla devam edelim. Hangi çocuk sonbahar mevsimine uygun giyinmiştir? Sevgili çocuklar, sonbaharda biliyoruz ki bolca yağmur yağıyor. Bu durumda ıslanmamak için yağmurluk ya da şemsiye gibi kıyafetler, araç gereçler kullanmamız gerekiyor. Bu durumda cevabımız hangisi olabilir? Harikasınız. B şıkkı. Selin bu durumda ne yapmalıdır? Hava güneşli görünüyor ama hava durumunda yağmur görünüyor. A. Hava durumunun yanlış olduğunu düşünmelidir. B. Evden çıkmamalıdır. C. Evden çıkarken yanına şemsiye ve yağmurluk almalıdır. Evet çocuklar, Selin'in ıslanmaması için ne yapması gerekiyor? Yanına şemsiye ve yağmurluk alması gerekiyor. Bu durumda cevabımız C şıkkı. Bravo, devam edelim. Hangi çocuk yaz mevsimine uygun giyinmiştir? Yazın havalar çok sıcak olduğundan vücudumuzu terletmeyen kıyafetler tercih etmeliydik. Bu durumda cevabımız harikasınız A şıkkı. Bir diğer soruyla devam edelim.
Hangi çocuk kış mevsimine uygun giyinmiştir? Kışın vücudumuzu üşütmeyen ve bizi sıcak tutan kıyafetler tercih etmemiz gerekiyordu. Bu durumda cevabımız bravo sizlere, C şıkkı. Evet çocuklar, bir diğer etkinliğimizle devam ediyoruz. Mevsime uygun giyinmiş çocukları boş kutulara taşıyınız. Sevgili çocuklar, ilkbahar mevsiminde nasıl kıyafetler tercih etmeliydik? Harikasınız. Havalar yeni yeni ısındığından vücudumuzu terletmeyen ve çok da üşütmeyen kıyafetler tercih etmeliydik. Biraz daha ince kıyafetler tercih edebilirdik. Bu durumda hangi çocuğu sürükleyeceğiz? Harikasınız. Evet, kış mevsiminde vücudumuzu sıcak tutan kıyafetler tercih etmeliydik. Şapka, eldiven, bere, atkı gibi kıyafetler kullanmalıydık. Harikasınız. Sizler için sürüklüyorum. Ve sonbahar mevsiminde artık yapraklar dökülüp yağmurlar yağmaya başlar. Dolayısıyla şemsiye kullanmamız gerekir. Bravo sizlere. Ve son olarak yazın bizi terletmeyen ince kıyafetler tercih etmeliydik. Bravo sizlere.
Kıyafetleri.
Evet, bir diğer etkinliğimizle devam ediyoruz çocuklar. Mevsime uygun kıyafetlerin görsellerini uygun alanlara sürükleyiniz. Bereyi hangi mevsimde kullanırız sevgili çocuklar? Harikasınız. Kulaklarımızın ve başımızın sıcak kalması için kış mevsiminde kullanırız. Peki, şöyle çiçekli bir elbise görüyoruz. Çiçeklerin açtığı mevsim hangisiydi çocuklar? Bravo, ilkbahar mevsimi. Ve renkli bir pantolon görüyoruz. Yine çiçekli bir mevsimde kullanılabilir. Harikasınız. Vücudumuzu aynı zamanda çok terletmeyen, çok da üşütmeyen bir kıyafetti pantolonumuz. Ve şimdi şort görüyoruz ekranda. Sevgili çocuklar, biz şort, kapri gibi kıyafetleri hangi mevsimde kullanırız? Harikasınız. Yazın. Ve bir ayakkabı görüyoruz. Ayağımızı çok terletmeyen, aynı zamanda yağmurlu havalarda kullanabileceğimiz bir ayakkabıya benziyor. Hangi mevsimde kullanabiliriz? Bravo sizlere. Sonbahar mevsimine uygun bir ayakkabı. Ve yine yağmurluk görüyoruz. Bizi yağmurlu havalarda ıslatmayacak bir kıyafet. Bravo, sonbahar mevsimi. Kalın bir kaban, mont görüyoruz. Hangi mevsimde kullanabiliriz bu montu? Bravo sizlere. Kış mevsiminde. Ve yine ayaklarımızı sıcak tutacak, montumuzla uyumlu, kış mevsiminde kullanabileceğimiz bir bot görüyoruz. Tişört görüyoruz. Evet, yazın bizi serin tutabilecek açık renkli bir tişört.
Ve güneşin zararlı ışınlarından yüzümüzü koruyabilecek, yazın kullanabileceğimiz bir şapka. Serin havalarda üzerimize alabileceğimiz bir hırka görüyoruz. Sonbahar, bravo. Ve yine bir ayakkabı görüyoruz. Bu ayakkabıyı da renkli görüyoruz. Hangi mevsimde kullanabiliriz? Bravo, ilkbahar mevsiminde. Parmak arası terlik. Denizlerde kullanabileceğimiz, tatile giderken bolca kullandığımız bir terlik görüyoruz. Hangi mevsimde kullanabiliriz? Yaz. Bravo sizlere. Evet, yine havaların yavaş yavaş ısınmasıyla vücudumuzu çok üşütmeyecek, çok da terletmeyecek bir kazak görüyoruz. Çok kalın değil, çok da ince değil. Bunu hangi mevsimde giyinebiliriz? İlkbahar, bravo sizlere. Yine ellerimiz üşüdüğünde kullanabileceğimiz, ellerimizi sıcak tutabilecek kalın, sıcacık, yumuşak bir eldiven görüyoruz. Bravo sizlere. Kışın kullanabiliriz. Ve çocuklar artık yaprakların dökülmesiyle bahçelerde giyinebileceğimiz, yolda yürürken parkta giyebileceğimiz, aynı zamanda vücudumuzu da sıcak tutabilecek orta incelikte, orta kalınlıkta bir pantolon görüyoruz. Hangi mevsimde kullanabiliyoruz bahçıvan tarzı kıyafetleri? Bravo sizlere. Evet, sonbahar mevsiminde kullanabiliyoruz. Sürükleyelim hemen. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte mevsimine uygun kıyafetler giyinmeliyiz konusunu tekrar ettik. Lütfen sizler de mevsimine uygun kıyafetler giyinebileceğinizi unutmayın. Kendinize bir sonraki dersimize kadar çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.